Oradaki tatlıcıda denk gelen bir sözdü. Sonra isim çiçeği yapmıştık. Yani bizim ismimiz ne denir ona? Çiçeği. Ne çizdiler? Tarih de var şöyle. Bana yazdığı bir not. Çok tatlı, şuna bakın. Yakından göstermek istiyorum bunu çünkü gösterilmeye layık. Bu tespit çok doğru bu arada. Bu bizim herhalde ama şov olsun diye bunu hemen. Çok güzel ya. Ben o zamanlar Marvel aşığıydım. Gerçi hala aşığım. Bakın fotoğraflarımız var. Çok güzel. Burada denize gidiyorduk. Burada sinemaya gidiyorduk. Burada dershanenin Messi fotoğraf çekiliyor. Çok güzel ya. Ve ben Iron Man aşığı bir insanım. Burada da elimde gene Spider-Man'li bir şey tutuyorum. <laughs> Bana hediye almayın abi. Bana böyle şeyler yapın verin. Ben bunları böyle saklayayım yani. Ve çikolatalarda sözcükler yazıyor. Seçtim. Açıyorum. Çikolata. Burada bir odaklayacak mısın? Evet, bunun kapağında adım var. Arkadaşlar. Bu Alp'in bana yıllar yıllar önce verdiği hediye paketi. Yani 2021 bile olabilir. O kadar. 20 bile olabilir. 19 ya da 18'de kına tokasıydı. Ve ben bunu hala saklıyorum. Bu gene bir hediye almıştı. Bir kısımdı. Geri atmadım. Niye atayım? Rümüş'ün, Otistiğin serumu. Tubicimin hediyesi. Ben de kullanıyorum da şov olsun diye hemen buraya pasladım. <laughs> Alp'in annesinin benim için ördüğü tavşan. Bunu da bize 15 liraya sattılar da. Yok, bunlara hiç gerek yok. Bu öğretmenimin öğrencisinin yaptığı bir şeydi ve bana hediye etmişti. Ay bu benim şeyden hem ortaokuldan hem liseden arkadaşım. Her şey. 2005.
Desem bana kızıma, haber edemesem moralima. Ne zaman geri geleceğim alacağım mor yazıma.
Belalı kedin.
Yeni abi.
Bu yeni mi? Sev bakalım.
Yok, şu an sevemem.
Korkuyor musun?
Hastayım, bulaşmasın.
Keseyim de.
Hayır kardeşim, biliyorum.
Buraları keseyim de.
Sen çok uzaktasın ya.
Senin montun. Senin o montlarla.
Selo da yok işte, bende var.
İşte seninki diyorum mont.
Sen Selo dedin.
Hayır, senin montun.
Sen videoda var.
Senin
Kıyafet yakışıyormuş bu.
<laughs>
Öyle bu kıyafet yakışıyormuş, fit çek yap.
Kombinim nasıl olmuş? Nasıl?
İnanılmaz.
Çok mu yazdım?
Pinterest olmuş Skype. Faça.
Direkt Pinterest mi olmuş?
Yapsana, bağırsana kapat diye. Komple geliyordu, benim de yazasım gelmedi.
Yeditepe güzeldi aslında.
Şu an isimleri çok hatırlamıyorum da bilgi geliyordu kesin. Bilgiden aşağı
281. Sen kaçsın?
Birazcık geç kalsam da.
Gelir gelir. Şu an Rümeysa'nın gelmeyen Benim göz şeylerimi aldık böyle.
20 dakika işi varmış zaten yoğun bakım. Ondan sonra ben de orada hemen içeri girdim. Dedim ki abi dedim hani böyle böyle dedim. Sen doktor beklemene gerek yok dedi.
Baktığımda gözüm 0.50 galiba.
Hemen dedi ben sana buradan işlemlerini gireyim dedi.
Gözüküyor mu?
Ondan sonra kanımı verdim.
Küçük galiba bir tarafı. Öyle yorumladım ben.
Sonra işte geldik buraya gözde.
Gözlük bakmaya gidiyoruz. Yine yine. Ama onun lensi var.
Benim lensim var ama göremezsin.
Benim lensim yok.
Çünkü almak istemedim.
Çünkü gözüm çıkar.
Gözüm çıkmaz.
Çıkar.
Sen çıkar.
Çıkar.
Çıkmaz. Bak benim gözüm çıkıyor mu?
Çıkıyor. Ha. Neyse öyle. Ya yapmayacağım ya.
Yapma.
Tamam, en kötü benim, tamam mı?
En kötü sensin.
En kötü benim. <laughs> Lan çok güzel lan. Ben de istiyorum kanka. Telefonuma yapıştıracağım.
Telefona yapıştır.
Vallahi şuraya oturtacağım bunu. Çok güzel olmaz mı?
Olur, ben de getiririm sana.
Çok güzel.
Sarı var bir tane de.
Sarı mı?
Koptu. O da burada oturuyordu.
<laughs> Çok güzelmiş lan.
Bunlar nasıl oldu biliyor musun?